Irak'ta yıllar sonra yapılan 3 aşamalı nüfus sayımı çalışmaları bugün itibariyle sona erdi.
Ülke genelinde milyonlarca hane ziyaret edildi, yüz yüze görüşmeler ve dijital kayıtlarla detaylı veriler toplandı.
Bilgi toplamak için aylardır süren saha çalışmaları başarılı bir şekilde tamamlandı.
Yani üç vecibeye çıxdıq, ailələrin, usraların təfasillerini aldıq, bitirdik. Bugün de axir gündür. 2-3 şeyimiz kaldı, inşallah daha biter. İllər sonra oldu bu şey yani. Hamdolsun yani iyiydi, başarılı geçti. Biz kəbahitin olaraq çox iyiydi, yəni zəhmətlik çəkmədik.
Uzun bir aradan sonra gerçekleştirilen ve büyük bir titizlikle yürütülen nüfus sayımı aylar süren çalışmaların ardından başarıyla sona erdi.
Kerkük İstatistikler Dairesi Müdürü Mustafa Ekrem, sayımın ülkenin ekonomik, sosyal planlamaları ve diğer hizmet projeleri için önemli veriler sağlayacağını belirtti.
7. Aydan biz de oraya girdik. Bu müdirlerdi, muavunlardı. O günden bugüne 9. ayda biz 3 marhalede bitirdik ta'dadı. Bugün de ahir günüydü elhamdülillah. Şimdi bugün 10, 12 bitirdik istimaretel ad. İstimaretel ad'te şey demek, bunda tefasil soru her insanın her bir şeylerinden ta'limi diye olsun, sıhhi olsun, eğer içtimai olsun, iktisadi şeyler olsun, yerinde olan eşyalardan kahrabaiyet ve bu şeyler olsun. Ve bu da devlet o bir şeyler istifade göreceği özüne vezaretler, o bir kattaatlar ki hatta her kişinin yanında bir kaidet beyanat olar o zaman verebilirler özlerine, hatta ki onlar ona göre xuttalarını yapsınlar, o xuttalarını yapsınlar, o şey etsinler, ona göre hesaplarını etsinler her bir meşru'da, her bir xidmədə millətə göstərmək için.